Bu bölümde arkadaşlar size bilgisayardan nasıl mobil oyun oynadığınızı göstereceğim. Gördüğünüz kadarıyla bilgisayar arkadaşlar. Bilgisayardayım. İlk önce alttan verdiğim linki indiriyorsunuz arkadaşlar. BlueStacks'ın özel şeyinden. Sonra indirilenlere giriyorsunuz. Gördüğünüz kadarıyla karşıdan yüklemeler de olur bu. Ama indirilenler downloads da olur. Şöyle nerede? Arkadaşlar ben, buraya gelecektir size. Ama ben de buraya gelmemişti, bir saniye. Ben de buraya gelmemişti. Böyle bir şey gelecek arkadaşlar size. Ayrıca yüklediğinizde de apps diye bir şey gelecek. Apps diye bir şey. Şimdi devam ediyoruz. Bunu indirdikten sonra bu gelecek arkadaşlar. Buna yönetici olarak çalıştıra tıklıyorsunuz. Bu kendiliğinden yüklüyor. Ardından böyle iki program atıyor kendisine. Normalde sizde otomatik bu açılır. Yani onu ellemeyin. Kapattığınızda mesela bu apps klasörü ne işe yarar? Şimdi klasörler. Bu apps klasörü arkadaşlar içinde oyun depolamanıza yarayacaktır. Google Play'den indirdiğiniz bir şey. Şimdi siz de şunu BlueStacks şeyini kurduysanız Stars BlueStacks'ı yönetici olarak çalıştıra tıklıyorsunuz. Clash of Clans'ı biliyorsunuzdur umarım. Mobil güzel savaş oyunudur. Bilmeyenler için de yani videomuz gelebilir mi? Açıkçası gelebilir. Yani böyle bir açılıyor. Sizde bayağı 10 dakika 15 dakika yükleyecektir böyle. Ama ben daha önceden yüklediğim için arkadaşlar böyle hemen yüklüyor. Zaten bir kere yükledikten sonra sizde de böyle yükleyecek. Yani Windows 7 ve 8'lere özel yalnız bu. Onun haricinde zaten gerek yok bence. BlueStacks diye güzel bir program. Ben Clash of Clans oynuyorum burada. Şimdi Hay Day'de oynuyorum bu arada. Gördüğünüz kadarıyla arkadaşlar tablet formunda şeyler. Buradan ara dediğinizde Google Play oluyor. Ayrıca şu yukarıda saat bölümü var arkadaşlar, görüyorsunuz. Saat var. Ona tıklıyoruz. Orada değildi, pardon. Çok kötü karıştırdım. Şurada tüm uygulamalar var arkadaşlar. En üstte oyunların olduğu yerde. Buradan BlueStacks ayarlarına giriyoruz. Buradan dil değiştir falan yazıyor. Bir saniye kaymış. Gördüğünüz kadarıyla fare falan bunları ayarlayın. Geriye basalım.
Mesela nasıl oynanır? Clash of Clans. Normalde mobil oyun. Biliyorsunuz zaten, birçoğunuz biliyordur Clash of Clans'ın mobil oyunu. Burada nasıl oynanacağı yazıyor. Buradan da Clash of Clans'a giriyor. Şimdilik girmeyelim biz. Çıkalım. Normalde giriyor. Ya da girsek mi? Girelim girelim. Göstermek amaçlı girelim arkadaşlar. Clash of Clans'a. Aslında Clash of Clans videosu da çekebilirim ama isteğe bağlı bu. Yani benim için fark etmez. Ben yine çekerim. Benim için sıkıntı yok. Ama siz istiyor musunuz? Orası önemli benim için. Gördüğünüz kadarıyla Supercell açıldı. Yani üreticisi ve karşınızda Clash of Clans. Gördüğünüz kadarıyla. Bilgisayarınız hızlıysa kasma olmaz. Bende de kasma olmaz. Yükleyecek. Gördüğünüz kadarıyla Clash of Clans. Yani bana göre en iyi mobil oyun bence. Yani online oynanılabiliyor. Herkese saldırabiliyorsunuz. Aslında online oynanmıyor da online kişilerin yaptıkları köylere saldırabiliyorsunuz. Ya ben pek fazla gelişmedim. 10. seviyeyim daha. Eziyim ben. Yani ben bunu bir hafta oluyor bu programın kuralı. Yani internette araştırayım dedim. Alttaki linki mutlaka altta link vereceğim. Yani olmaz, çalışacak, mecburi çalışır. Zaten link atacağım arkadaşlar. Alta inmeden Windows 7 8 yazar. O yeşil butona tıklayacaksınız. Sakın diğerlerini kurcalamayın. Lütfen rica ediyoruz. Şimdi bu yüklenecek. Yani BlueStacks bence bilgisayarlar için mobil oyun oynatma programı açısından güzel. En iyisi. Yani daha başka bir program görmedim ben tabi. Varsa da bilmem. Arkadaşlar bu arada kısa bir duyuru yapalım. Bu videoyu pazartesi günü çekiyorum. Ben yarın salı. Bize çarşamba, perşembe tatil. Çünkü 8'de tek sınav var. O sırada GTA Vice City videosu çekmeyi planlıyorum. Onun haricinde Mini Minecraft'ta çekebilirim. Gördüğünüz kadarıyla arkadaşlar mobil oyun. Gördüğünüz kadarıyla böyle. Altta da görüyorsunuz tablet şeyleri var. Şuraya toplayayım da. Ordu kampı atmış asker eğitim ben. 5 tane barbar basalım. 5 tane goblin, 5 tane okçu. 5 tane daha barbar basalım. Tamam. İki inşaatçımız varken şunu geliştirelim. Onun haricinde ne yapsak ne yapsak. Altın madenimizi de geliştirelim hadi. Tamam arkadaşlar, ben çıkayım.
Ben size bir de Google Play mi açsam? Açayım hadi. İlk önce ayarlardan çıkıyoruz. Tabi burası mesela, dur bir saniye geri çıkayım. Buradan ara diyor. Oradan arayın. Çünkü direkt Google Play'e girmez. Mesela Deer Hunter. Aslında çok süper oynanıyor. Daha indirmedim. Ben normalde tabletten de oynuyorum ama daha indirmedim. Yani işim vardı. Şuraya Google Play yazıyoruz. Ara Google Play, Google Play, Google Play, Google Play'i arıyor. Play Store diye çıkıyor arkadaşlar aradığınızda. Böyle bir şey çıkıyor. Şöyle geriye tıkladığınızda neden olmadı? Neyse boş ver. Ya olmuyor ya. Google. Ya şuradan bakalım. Nereye basacaktık ki? Geriye basıyorsunuz arkadaşlar. Önemli kısmı atladım. Şu uygulamalar yazan yerin öncesinde ok işareti vardı. Oraya basacaksınız. Ve buradan tabletinizde oynadığınız oyunlar şey olacak. Buradan indirip oynayabileceksiniz oyunları. Gördüğünüz kadarıyla ücretsiz popülerden birçoğunu indirdim ben. Siz de indirip oynayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka Melih oyunda videosunu görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi seyirler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.